Kardeşim anavatanımız Türkiye kabul etmemeleri nedeni şu. Bölgeyi komünist yapabileceklerini düşünüyorlar. Türkiye'yi komünist yapabileceklerine ihtimal vermiyorlar.
Evet.
Yoksa öbür komünistler falan uğraştılar. Efendim baronun adamları falan Türkiye komünist yapmak için yıllardan beri uğraşıyorlar.
Evet. Evet.
Baktılar olacak gibi değil, hiç olmazsa bir kısmını, bir bölgeyi yapalım derler. Halkı da silahla, sopayla, bombayla falan yıldırdıkları için herhalde burada daha müsait. Bir de gerilla savaşına da uygun. Diğer ülkelerde de sınırlar müsait.
Evet.
Yani oralardan giriş çıkış açısından stratejik yönden de uygun. Bir de ama asıl konu tabii Armageddon'un yapılacağı yer olduğu için.
Evet.
Armagedon Savaşı'nın yapılacağı bölge olarak biliniyor orası. Şimdi oranın bir kere bir an önce koparılması gerekiyor ki Armagedon kolaylaşsın. Çünkü adamlar bak yıllardan beri Armagedon bekliyorlar. Büyük Dünya Savaşı. O bölgede atların boynuna çıkacak kan diyor. Yani sel gibi kan akıtacağız diyorlar.
Evet hocam.
O benim gariban kardeşlerim, o Kürt kardeşlerimi o kan denizinde boğmaya hazırlanıyorlar. Armageddon'un yapılacağı bölgedir. Açıkça geçiyor. İncil'de de söylüyorlar. Yani tahrif edilmiş İncil'de de kendileri de gösteriyor. Okuduk, anlattık o gün gördünüz. Boydan boya Irak da dahildir.
Evet hocam.
Irak, İran, Suriye'nin bir kısmı içine dahil ve Türkiye'nin güneydoğusu da içine dahil olmak üzere Armageddon'un yapılacağı bölge oradır işte. Kan dökülecek yer orasıdır. Adamlar bunu hazırlanıyor. Atom bombası kullanmaya hazırlanıyorlar. Ama bölmeden de bunu yapamıyorlar.
Evet.
Sonunda nelerin olacağını, meydana gelecek felaketi, Armageddon'u hiç hesap etmiyor.
Evet.
Ya kardeşim senin evangelikler Güneydoğu'da Allah vermesin olacak küçücük bir Kürt devletini ne takar evangelik o Amerikan ordusu? Senin en fazla en fazla 24 saatlik canın var orada. 24 saat. Yerle bir ederler yani 24 saatin içinde.
Evet.
Taş üstüne taş bırakmazlar.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Bir hava bombardımanı dağı taşı yakarlar, işi bitirirler.
Evet. Allah.
Türk ordusu değil ki o ince ince titiz titiz davransın, aman çocuğa bir şey olmasın, kadınlara bir şey olmasın, aileye bir şey olmasın, tavuğa bile bir şey olmasın diye dikkat ediyorlar. Yani tavuğa, keçiye bile zarar gelmesin dikkat ediyor. Evangelik ordusu öyle yapmaz.
Evet.
Hiçbir şey.
Değil mi? Yerle bir eder yani.
Evet.
Bak daha önce de camiler içine postallarla girdiler adamlar.
Evet.
Geğiriyor adamlar, yan gelip yatıyorlar. Camilere adamlar otel gibi kullandılar. Yani camilerde olanları anlatsam ben rezalet. Yani Allah vermez. Ve Iraklı hanımlar o genç kızlara yaptıkları.
Evet.
Sürekli YouTube'a koyuyorlar filmi, sürekli kaldırıyorlar. Adamlar övünüyor diyor. Bak neler yaptığımızı görün diyorlar. Cübbeli de aman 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 İttihat İslam olmasın, aman aman Türk İslam Birliği olmasın diyor. Şaşar Beşer, Faruk Beşer aman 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 İttihat İslam olmasın, Türk İslam Birliği olmasın diyor. Ama bak Şeyh Nazım Hocam aslan gibi Türk İslam Birliği olsun diyor.
Evet.
İttihat İslam olsun diyor. Mehdi de çıktı diyor.
Evet.
İnşallah.
Evangeliklerin tarihi planına adım adım uyuyorlar. Tam onların dediği gibi hareket ediyorlar. Evangelikler Yahudileri de hiç yerine koyuyor.
Evet.
Diyor ki bak önce diyorlar sel gibi bir Yahudi kan akacak. Müslümanların ikisini savaştıracağız diyorlar. Musevilerle Müslümanları. Bu savaşın arkasına diyorlar Hazreti İsa nüzul edecek diyorlar. Yani kendilerini kastediyorlar. Havadan inecek diyorlar gökten. Ve sel gibi kan akacak diyor. Yani milyonlarca ton diyeyim artık neyse yani yüz binlerce ton bomba, yani genel maksat bombası da ayrıca çok fazla da nükleer başlık.
Evet.
Amerika'da stoklanmış durumda duruyor. Adam bayatladı artık bombalar adamı. Onları kullanmak istiyorlar. Sıkıntı bastı adamlar. Yani bunları bir an önce harcayalım diyorlar. Apo denen adam da o bebek katili de bunun altyapısını hazırlıyor işte.
Evet hocam.